Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün somut anlam ve soyut anlamla ilgili 5 tane soru çözeceğiz ve bu çözeceğimiz 5 sorunun ardından siz bu konuyu tamamen halletmiş olacaksınız. Evet, artık ben bunu biliyorum, bununla ilgili soru kaçırmayacağım diyeceksiniz. Çok basit bir konu arkadaşlar. Endişelenebileceğiniz hiçbir durum yok. Hemen şimdi anlatmaya başlıyorum. Soru üzerinden anlatım da olacak. 5 soru üzerinden dediğim gibi bu konuyu halledeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi soyut anlamlıdır demiş. Gelelim. Soyut anlam neydi? Benim gözle göremediğim, elle tutamadığım şeyler soyuttu. Gözle görebildiğim, elle tutabildiğim şeyler somuttu. En basit haliyle bu şekilde. A şıkkında Toros Dağları'nın etekleri demiş. Eteklerinin altı çizilmiş. Kastedilen Toros Dağı'nın eteklerini ben görebiliyorum. Yani oradaki yamaç, kastedilen şey yamaç. Yamacı görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum. Bitti. Somuttur bu o zaman. Biz soyut olanı arıyoruz. Bataklıklar yaz aylarında fıkır fıkır kaynıyor. Bataklık dediğin şeyi ben görebiliyor muyum? Duyabiliyor muyum? Koklayabiliyor muyum? Evet. O zaman bu somut mu? Somut. Geçtim. Uzun yürüyüşlerden sonra tarlalara gelinir. Tarla dediğin şeyi görebiliyorum, dokunabilirim. Evet, ben buna da somut dedim. Bu tarlalar sevgiyle ekilir yıl boyu demiş. Gelelim sevgi kelimesine. Ben sevgi sözcüğünü, sevgi denilen şeyi gözümle görebilir miyim? Hayır. Elimle tutabilir miyim? Hayır. Sadece his olarak var olan bir şey bizde. İşte bu his dediğimiz sevgi, kırgınlık, üzüntü, aşk ve benzeri duygular. Bunlar soyut anlamlıdır arkadaşlar. Soyut anlamlıdır. Şöyle yazalım. O zaman cevabımızı da bulmuş olduk. Demek ki cevabımız neymiş? D seçeneği. İkinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki tamlamalardan hangisi somut anlamlı sözcüklerden oluşmuştur? Somutu arıyorum. Az önce soyutu arıyordum. Şu an somutu arıyorum. Neydi somut? Elle tutabildiğim, gözle görebildiğim. En basit haliyle bu. Sevginin bedeli. Sevginin bedeli dediğim şey arkadaşlar. Elle tutulabilir mi? Hayır. Gözle görülebilir mi? Hayır. Kokusu var mı? Kokusunu alabilir miyim? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu? Soyut oldu. Geçtim. İnsanlığın sonu. Aynı kavram. Elle tutamam, gözle göremem. Yani herhangi bir varlık olarak bir şey var mı? Somut bir şey yok elimde. Hani ararız ya, somut bir şey var mı elimde? Yok. O zaman bu da ne? Bu da soyut.
Yüreğimin acısı. Yüreğimin acısı dediği şey acıyı ben gözle göremem. Elle tutamam. Buna da soyut dedim. Ne kaldı? Gözlerinin rengi. Sen bir insana baktığında onun göz rengini görebiliyor musun? Evet. O zaman konu bitmiştir. Demek ki neymiş? Gözlerinin rengi dediğim tamlama somutmuş. Biz zaten somutu arıyorduk. Şöyle kırpayım şunu arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Görünüyor mu bakayım? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut bir ada yer verilmemiştir? Bakın arkadaşlar, olumsuz olan kelimelerin altını çiziyoruz sınavlarda özellikle. Ya da yanına eksi yazıyorsunuz. İkisini birden de yapabilirsiniz. Bunu mutlaka sınavlarda yapın. Bu size artı puan olarak dönecektir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut bir ada yer verilmemiştir? Bakalım. Beğenilen fikirler, fikir. Beğenilen fikirler davranışa dönüştüğü ölçüde faydalıdır. Fikir dediğin şeye elle tutamam, gözle göremem, kokusu yok alamam, tadı yok tadamam. Değil mi arkadaşlar? O zaman ne oldu bu? Soyut oldu. Soyuta yer verilmiş. Bunu eledim. Sözün iyisi insanı iyiliğe yöneltir. İyi, iyi dediğimiz kavram, iyilik dediğimiz kavram nedir? Soyuttur. Elle tutulamaz, gözle görülemez, kokusu yok, alınamaz vesaire. Soyutu da geçtim. Somut olanı arıyoruz. Faydalı düşünceler insanı etkiler. Düşünce. Düşünce dediğimiz şey de yine soyuttur arkadaşlar. Elle tutulamaz, gözle görülemez, herhangi bir kokusu, bir tadı vesairesi yok. Her şey bizim elimizdedir. Burada herhangi soyut bir kelime yok değil mi? Her şey bizim elimizdedir. Evet. El dediğimiz kavram bir var. O da zaten somut. Cevap ne çıktı? Cevap Denizli seçeneği çıktı. Dördüncü soruya geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzeyen ve benzetilen de somut bir kavramdır? Hem benzeyen hem benzetilen. İkisinin de somut olması şart. Sadece biri olursa olmaz. O yüzden ikisinin de somut olması gerekiyor arkadaşlar. İkisini de bulalım. A seçeneği yolunu yitirmiş bir gezegen gibiydi Umut. Gezegen gibiydi Umut. Gezegen neye benzetilmiş? Umuda benzetilmiş. Şimdi bakalım. Umut dediğimiz kavram soyut. Yanına yazalım. Bunu yazmamız gerekecek. Soyut. Gezegen dediğimiz kavram aynı şekilde ne? Soyut. Değil mi? Elle tutulamaz, gözle görülemez. İkisi de soyut. Biz ikisini de somut olanı arıyoruz. O zaman A seçeneğini eledim. Şimdi kadife bir balıktır hüzün. Balık.
Kadife bir balıktır. Hüzün. Hüzün soyutken kadife bir hüzne benzetilmiş. Bir balığa benzetilmiş hüzün. Kadife bir balık dediğim şey somut. Evet, bir tanesi somut, bir tanesi soyut. Biz ikisini de somut olanı arıyoruz. O zaman B seçeneği de değil arkadaşlar. Eledik. Biri somut, biri soyut çünkü. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Yokluk kavramı cehenneme benzetilmiş. Yokluk ne? Siz söyleyin. Evet, soyut. Doğru. Cehennem dediğin kavram soyut. Şu an için soyut en azından arkadaşlar. <laughs> Umarım da hep öyle kalır. <laughs> Soyut, soyut. Biz ikisinde de ne arıyoruz? Somut arıyoruz. O zaman eledik C seçeneğinde. Yüzünde bir nehir taşıyorsun şelale gibi saçlarınla. Şelale gibi saç. Şelale ne? Somut. Elle tutulabilir, gözle görülebilir bir şey değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda şunu kaydırayım biraz. Saç, saçları da somut. İşte cevabımız bu. Hem benzeyen hem benzetilen ne? Somut. O zaman D seçeneğini işaretliyorum. Geldim 5. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kara sözcüğü soyut bir kavramı nitelemektedir? Kara sözcüğü soyut bir kavramı niteleyecek. Bakalım. Kara bir leke. Leke. Şimdi mesela ben buraya bir tane bir şey çizdim. Bunu bir leke olarak sayalım. Varsayalım arkadaşlar. Bu leke gözle görülebiliyor mu? Evet. O zaman ne? Somut. Kara kelimesi lekeye, lekeyi karşılamış, lekeyi nitelemiş. Kara bir leke. Soyut mu? Hayır, somut dedik. O zaman şunu şöyle şuraya yazıyorum. Somut. Bunu eledim. Çünkü soyut olanı arıyorum. Yine kara bir eldiven almış kendine. Kara bir eldiven. Eldiven yine ne? Somut bir kavram arkadaşlar. Yani somut bir kavramı nitelemiş. Geçtim. Kara bahtın iyi olacak senin de. Bunu eleyelim şimdilik dursun. Elemeyelim daha doğrusu dursun. D seçeneği kara gözlerinden nice gözyaşı aktı. Kara göz. Gözü nitelemiş. Göz nasıl bir kavram arkadaşlar? Somut bir kavram. O halde D'yi de eledim. Cevabım C. Kara baht. Baht dediğin şey soyut kavramdır. Soyut bir kavramdır arkadaşlar. Elle tutulamaz, gözle görülemez. Kokusu, tadı vesairesi yok, alınamaz. Bu yüzden soyut bir kavramdır ve kara kelimesi baht kelimesini nitelediği için cevabımız C seçeneği.
Anlaşılmayan bir şey yoktur diye umuyorum arkadaşlar. Videosunu çekmemi istediğiniz konular varsa bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da soru üzerinden sorusunu çözmemi istediğiniz konular varsa bunları da yine YouTube yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bu yazacağınız yorumlar sonrasında video çekimlerime devam edeceğim. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.